Verilen haritada Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarında izlediği yol verilmiştir. Buna göre Mustafa Kemal milli bilinci uyandırmak için gittiği şehirlerde genelgeler yayınlamış, kongreler düzenlemiştir. Örneğin Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi gibi Havza'da bir genelge yayınlamış ve Amasya'da Kurtuluş Savaşı'nın hem amacını hem gerekçesini hem yöntemini bildirdiği bir genelgeyi yayınlayarak halkın milli mücadeleye katılması yönünde çalışmalar yapmıştır. Daha sonrasında Ankara'da ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve bütün bu yaptığı faaliyetler bizi birinci öncüle götürmektedir. Yani Mustafa Kemal milli bilinci uyandırmak istemiştir. İtilaf devletlerinin tepkisini azalttığına dair herhangi bir bilgiye verilen haritadan ulaşmak mümkün değildir. Çünkü burada sadece Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarında izlediği yol ve gittiği duraklar gösterilmektedir. Farklı şehirlerde faaliyetlerde bulunduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü bakın İstanbul'dan Samsun'a, Havza'ya, Amasya'ya, Sivas'a, Erzurum'a ve Ankara'ya gitmesi bizi üçüncü öncüle taşımaktadır. Ancak yine Osmanlı Devleti'nden destek aldığına dair herhangi bir bilgi de haritamızda bulunmadığı için doğru cevap şıkkımız 1 ve 3. öncüllerin yer aldığı B şıkkıdır. Bandırma vapurunun yolcuları. Verilen bu metinde milli mücadele açısından Samsun'a çıkışın önemli bir dönüm noktası olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastığı sırada yalnız değildi. Beraberinde 18 silah arkadaşı daha vardı. Hep beraber İstanbul'dan ayrılarak kurtuluş mücadelesi için ilk kıvılcımı çaktılar ifadesi yer almaktadır. Bu ilk kıvılcım Samsun'a çıkışın önemli bir dönüm noktası olduğunu bize ispatladığından birinci öncülü doğru kabul ediyoruz. Ayrıca Bandırma vapurunun yolculuk sırasında çeşitli zorluklar yaşadığını da söyleyebilmek mümkündür. Çünkü silah arkadaşlarıyla beraber fırtınalı bir havada dalgalarla mücadele ederek yol aldı. Kendilerini taşıyan Bandırma vapurunun pusulası bile bozuktu. Kaptan İsmail Hakkı Durusu tüm bu güçlüklerin üzerine bir de kendilerini takip eden İngiliz zırhlısını atlatmak zorunda kaldığı ifadesinden ikinci öncüle de ulaşabiliriz. Ancak Mustafa Kemal Samsun'a sivil olarak değil 9. Ordu müfettişi olarak ayak basmıştır. Üçüncü ifade doğru değildir. Bandırma vapuru yolcularının Samsun'da coşkulu bir halk tarafından karşılandığına dair de bize verilen bilgide herhangi bir veri yer almamıştır. İsterseniz metnimizi tamamlayalım. Bandırma vapuru kıyı şeridini takip ederek 17 Mayıs 1919'da İnebolu'ya, 18 Mayıs'ta Sinop'a uğradı. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını taşıyan vapur nihayet 19 Mayıs 1919'da Samsun Limanı'na demir attı. Artık Türk ulusunun tarihine yeni bir sayfa açılacaktı. Kurtuluş mücadelesi başlayacaktı ifadesinden de anlaşılacağı üzere halkın coşkusundan ve Mustafa Kemal'i karşılamasından bahsedilmemekte. Bu durumda doğru cevap şıkkımız 1 ve 2. öncüllerin yer aldığı A şıkkıdır. Havza Genelgesi ile ilgili verilen bilgide yargılarından hangisine ulaşılamaz? Havza, milli mücadelede önemli bir yere sahiptir. Bakınız deniliyor ki Havza ve Havzalıların adını Cumhuriyet tarihimize altın harflerle yazmışlardır. Bu durumda milli mücadelede önemli bir yere sahip olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca işgallere karşı ilk teşkilatı da kurmuşlardır. Bakınız muhterem Havzalılar, ilk cüreti, ilk cesareti gösteren, ilk teşkilatı yapan sizlersiniz ifadesinden ulaşabiliyoruz. Ayrıca Mustafa Kemal şehri birkaç kez ziyaret etmiştir. Bakın 24 Eylül 1924'te ikinci kez, 18 Eylül 1928'de üçüncü kez ve son olarak 22 Kasım 1930'da dördüncü kez Havzalıları onurlandırmıştır ifadesi yer almaktadır. Ancak Havza bölgesinde azınlıkların gerçekleştirdiği çalışmaların yer aldığı bir ifade metnimizde bulunmamaktadır. Doğru cevap şıkkımız B. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal hakkında yargılarından hangisine ulaşılabilir? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra cepheden İstanbul'a dönen Mustafa Kemal, ülkenin içinde bulunduğu durum hakkında konuşmak ve yazmak ihtiyacı duymuştur. Ancak asker olması nedeniyle bir gazete kuramayacağı için arkadaşı Fethi Bey'den yardım istemiştir Fethi Bey anılarında. O günleri şu sözleriyle anlatmıştır. Mustafa Kemal, memleketi perişan eden kötülükler, saldırılar ve yıkımlar daha çok gazeteler vasıtasıyla oluyor. Bunlara karşı milleti uyandırmak için en iyi vasıta aynı yolla karşılık vermektir demiş. Bu durumda birinci öncüle ulaşabilmek mümkün. Çünkü bakın gazeteleri bir araç olarak görmüştür Mustafa Kemal ki kamuoyunu aydınlatabilsin. İkinci öncüle baktığımız zaman devlet çıkarlarına aykırı olumsuz propagandaları engellemek istemiş. Bakın deniliyor ki en iyi vasıta aynı yolla karşılık vermek, yani bu olumsuz propagandalara karşılık olarak yine gazeteleri kullanmaktan bahsetmiştir. Üçüncü öncülde ülkeyi içinde bulunduğu durumdan kurtarmak için çareler aradıklarını da söyleyebiliriz. Yine basını kullanmaları ve gazete çıkarmayı düşünmeleri bize üçüncü öncülü göstermektedir. Ancak şahsi çıkarlarını ülke menfaatlerinin üzerine hiçbir zaman çıkarmamışlar, ülke menfaatlerine tercih etmemişlerdir. Doğru cevap şıkkımız 1, 2 ve 3. öncüllerin yer aldığı C şıkkıdır. Milli mücadelenin mihenk taşı Sivas Kongresi ifadesi, Sivas Kongresi'nin milli mücadeledeki önemini bize göstermektedir. Kararları, tarihi, içeriği yine Sivas Kongresi'nin önemiyle ilişkilendirilse de A şıkkı daha kapsayıcı olduğundan doğru cevabımız A olarak ifade edilebilir. Bu gazete haberine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? İstanbul hükümetinin milli mücadeleyi engellemeye çalıştığına ulaşılabilir. Çünkü bakınız Erzurum Kongresi kararlarına Damat Ferit Paşa'nın ilk tepkisinden bahsedilmiş. Hükümet kongreleri kanun dışı ilan ederek milli mücadeleyi engellemeye ve halkın desteğinden yoksun bırakmaya çalışmıştır. Ayrıca işgalcilerin İstanbul hükümetiyle işbirliği yaptığına da ulaşabilmek mümkündür. Çünkü bakınız deniliyor ki İngiliz Generali Milne'nin şiddetli talebi üzerine İçişleri Bakanı tamim yaparak millicileri durdurularak İstanbul'a yollamalarını istedi. Demek ki İstanbul hükümeti İçişleri Bakanı İngiliz generalin ultimatumuna göre davrandığına göre işbirliği yaptıklarını söylemek mümkün. İngilizler Osmanlı Devleti'ni baskı altında tutmuşlardır ki şiddetli bir talep üzerine İçişleri Bakanı'na bunu yaptırtmaya çalışmışlardır. Ancak verilen gazete haberinden milli mücadelenin engellendiğine dair, engellenebildiğine dair herhangi bir veriye ulaşmak mümkün değildir. Doğru cevap şıkkımız D. Atatürk'ün Samsun'a çıkış hikayesiyle ilgili verilen görselden yola çıkılarak Mustafa Kemal'in kararlı bir şekilde adımlar attığını söyleyebilmek mümkündür. Çünkü İtilaf devletlerinin engellemeleriyle karşılaşacağını bilmesi halinde bile Mustafa Kemal batırılacağını duymasına rağmen kararlı bir şekilde yoluna devam etmiştir. Ayrıca bütün bunları göze alması onun vatansever bir kişilik olduğunu, vatansever duygularla hareket ettiğini bize göstermektedir. Ayrıca sert hava koşulları ve düşmanın vapuru batırabilmesi gibi ihtimaller onun bazı zorluklarla karşılaştığının da göstergesidir. Ancak verilen bilgiden yola çıkılarak düşman güçlerine gözdağı vermiştir ifadesine ulaşmak mümkün değildir. Doğru cevap şıkkımız A.